Öncelikle hoş geldin. Bu bölümde duygularımızı tanımanın, kabul etmenin ve onlarla barış içerisinde olmanın ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Artık onları görmezden gelmenin bir işe yaramadığını kabul etmemiz gereken bir andayız. Bazen duygularımızı görmezden gelir, bazen ne hissettiğimizi tanımlayamaz ve sonrasında da içimize kapanabiliriz ve neden böyle hissettiğimizi çözemeyiz. Belki de bazen onları kabul etmek bize zor gelir çünkü bu duyguları kabul edersek bazı şeylerle yüzleşmemiz gerekir. Peki neden bu karmaşık hisleri tanımamız bu kadar önemli? Yani çünkü duygularımızı tanımak aslında kendimizi tanımak demek. Duygular ihtiyaçlarımızın, değerlerimizin, sınırlarımızın birer ipuçları. Bize bizi anlatır duygularımız aslında. Görmeye çalışırsak bize bizi daha iyi anlatır, daha iyi tanımamıza yardımcı olur kendimize. Mesela en son ne zaman öfkelendiniz? Öfkeli hissettiğinizde belki de bir sınırınız ihlal edildi ve bu size kendinizi koruma ihtiyacını hissettirdi ve bu şekilde bir tepki verdiniz. Belki verdiğiniz tepki yanlıştı ama altta yatan ikincil duygularınızı, hislerinizi keşfettiğinizde asıl ihtiyacınızı anlayabilirsiniz. Ve işte o zaman öfkeyle de, öfke sonrası davranışlarınızı da kontrol edebilir ve sağlıklı bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Mesela mutsuzluklarımızın altında da bazen bir kayıp, bir hayal kırıklığı ya da bir şeyin, beklentimizin, isteğimizin karşılanmadığı durumlar olabiliyor. O yüzden bazen bilmiyoruz. Her şey yolunda gibi görünüyor ama bakıldığında umut ettiğimiz, istediğimiz, beklediğimiz şeyler hiç olmamış. Rutinlerimiz devam etmiş ama bir şeyin yokluğu da aslında bizim canımızı acıtmış olabiliyor. Belki ilk defa olduğu için de hem bu duyguyu kabul etmek hem de görebilmek bizler için o kadar kolay olmayabiliyor. Duyguları derinden yaşamak demek bazen bize güçsüzlüğü hatırlatabiliyor. Güçsüz hissetmek de, bazen bütün şeffaflığıyla kendimizi açmak da, savunmasız kalmak da, bazen bir daha hatırlamak istemediklerimizi başkalarına yansıtmak da bizim için çok zor olabiliyor. Çünkü yaramızdan tekrar acımaktan kaçıyoruz. Ne yazık ki kaçtığımızda bizi daha yoğun duygular, daha karmaşık haliyle bekliyor. Çözemediysen beni, bak yine buradayım dercesine artık görmek zorunda olacağın haliyle karşına çıkıyor. Biz görmezden geldikçe duygularımıza isim vermeyi dahi geçiştirdiğimizde kendimize, düşüncelerimize, davranışlarımıza, kısaca hayatımıza yabancılaşıyoruz. Sonra da bugün neden böyle hissediyorum bilmiyorum, neden burada bu duyguyu yaşadım ya da neden bu tepkiyi verdim, öncesinde ne oldu, o an ne oldu bilmiyorum, anlamıyorum cümlelerimiz çoğalmaya başlıyor.
Belki başkalarına duygularımızı yansıttığımızda, kendimizi açtığımızda hiç istemediğimiz ve bizi daha da derinden yaralayan olaylar yaşamış olabiliriz. Geçmiş deneyimlerimiz bizim kalbimizde ve zihnimizde dışarıdan kimsenin ulaşamayacağı çok yüksek bir duvar örmemiz gerektiğini öğretmiş olabilir. Kız çocuklarına duygularını yansıtmalarını, anlayışlı olmalarını öğreten toplum erkek çocuklarına dik durmaları, ağlamamaları ve hatta aşırı empatik olmamaları, naif davranmamaları gerektiğini ve hatta daha sert takılmaları gerektiğini, erkekliğin de tam olarak bu demek olduğunu öğretebiliyor. Kız gibi olmak, kız gibi davranmak ya da ağlamak erkek çocukları için aşağılayıcı olabiliyor. Keşke ağlamanın da, üzülmenin de, naif olmanın da, empatik olmanın da hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarının kalbinden almasaydık. Keşke hep çocukluk halleriyle kalsalardı. İçlerinden geldikleri gibi davransalardı hep. Kimse sana hangi duygunu, hangi şekilde hissetmen ya da ifade etmen gerektiği hakkında bir sınırlama getiremez. Kimse bu hakka sahip değil. Duygular da cinsiyetlere göre revize edilemez. Herkesin kalbi her duyguyu hissedebilmeli ve hissetmeli. Bizler ruh sağlığı uzmanları olarak danışanlarımızın kendilerini sevmelerini, kabul etmelerini isterken aynı zamanda çevrelerine de aynı şefkatle yaklaşabilmelerini isteriz. Bunları yapmanın en kolay yoluysa kendini tanımak ve tanıyarak sevmekten geçer. Kendimizi tanımak için de kalbimizdeki tüm hisleri olduğu gibi almak ve kabul etmek gerekir. Çünkü her duygumuz bize bir şeyler anlatmaya çalışır ve hiçbir duygu sanıldığı kadar zehirli değildir. Kıskançlık mı? Öfke mi? Utanç mı? Bizim tüm duygulara ihtiyacımız var ve hepsinin de bize vermek istediği bir mesaj var. Görmezden gelirsek de mesajlarımız posta kutusunda birikip taşabilir. Kötü duygu diye bir şey yoktur. Belki canımızı acıtan hisler vardır ve biz bu hisleri çok uzun zaman boyunca taşımak istemeyebiliriz haliyle. Buna da hakkımız vardır. Ama o can yakıcı his geldiyse durup değiştirmeye çalışmadan kötü hisseden en sevdiğimiz kişiye nasıl şekilde davranıyorsak, neler yapıyorsak kendimize de o şekilde yaklaşmalı ve çözüme odaklanmadan o duyguyu yaşamaya izin vermeliyiz. Kötü hissettiğimizde güçlü kalmak zorunda olmadığımızı, bunun bir eksiklik olmadığını, bir süper kahraman modunda yaşayamayacağımızı, zaman zaman da bizim de düşebileceğimizi, bunun da insan olmak demek olduğunu hatırlamalıyız.
Bazen başkalarını anlayan, onların hayatlarını kurtaran ama bir türlü kendi hayatlarına yetişemeyen danışanlarım oluyor. Aslında birisi bir acı yaşadığında o kadar empatik tepkiler veriyorlar ki tam olarak ideal bir arkadaş modeli. Hayır, aslında bir ruh sağlığı uzmanı gibi. Çünkü arkadaşlarınla hem derdini paylaşır, hem ona iyi gelirsin, hem de o sana iyi gelir. Ama eğer bir ruh sağlığı uzmanıysan verici olmaya, hep iyi gelmeye ve hep karşındakini dinlemeye açıksındır. Bu eğer bir mesleki deformasyon değilse ben neyden kaçıyorum? Ben karşımdaki kişinin acısını hafifleterek kendimde neyin boşluğunu doldurmaya çalışıyorum diye düşünmek ve sorgulamak gerekir. Belki zamanında benzer acıları ben de yaşadım ve eski bene dokunmak, ona iyi gelmek istiyorum. Belki zorda olan birinin yanında olan ve onun tarafından değer görülen birisi olmak istiyorum. Belki de onun kurtarıcısı olmak istiyorum. Ama her zaman herkesin süper kahramanı, herkesin en sevdiği, en değer verdiği insan olamam. Kimsenin her zaman destek alabileceği bir acil doktoru değilim. Çünkü ben de insanım ve eğer ruh halim iyiyse belki destek olabilirim ama düştüğümde benim de elimden tutulmasına, benim de yaralarımın sarılmasına ihtiyacım var. Kendimden, duygularımdan ben dahi kaçıyorken çevremde sanki benim hiç derdim yokmuş gibi, tıpkı benim yaptığım gibi duygularımı görmezden gelen insanlarla dolup taşabilir. Ve sanki beynimizde ve kalbimizde bir sis bulutları varmış gibi görme alanımız netliğini kaybedebilir. Ne oldu peki duygularımıza? Kayıp mı oldular? Hayır. Sadece bekliyorlar. Bir gün onları görmemizi, kendimizle baş başa kalmamızı bekliyorlar. Bazen beklemekle yetinmeyip alarm vermeye başlıyor bedenimiz. Başımız ağrıyabiliyor, midemiz kasılabiliyor, derimizde egzama çıkabiliyor. Ben görmezden geldikçe vücudum bana beni anlatmaya çalışıyor. Hala göremiyorsam artık göreyim diye. Diyelim ki artık duygularımızı anlamaya, görmeye niyet ettik. Ama bu konuda acemiyiz, ne yapacağız? Önce durumu özetlememiz lazım. Bir dakika, ne oldu? Bir arkadaşını anlatır gibi durumu özetle. Durumu anlatırken en çok yükseldiğin yer neresi? Bir dış gözden bakmaya çalış. Az önce belki de neyden bu kadar rahatsız olduğunu keşfedeceksin. Sonra duygularının yazılı olduğu bir liste al eline ve bak. Duyguların yazılı olduğu o tabloda, o listede sana yakın gelen duygu hangisi? Daha önce yaşadıklarını düşün. Daha önce yaşadıklarına benziyor mu bu his, yoksa ilk defa mı karşına çıktı? İlk defa karşına çıktıysa bir bak bakalım o duygu listesinde yakın gelen bir duygu var mı? Ya da hangi duyguların karışımı olduğunu hissediyorsun?
Eğer hissini bulursan, o duyguyu keşfedersen o ruh halini anlamaya, kendini anlamaya çok daha yaklaşacaksın. Hissini hatırlarsan, duygunu keşfedersen o sana iyi gelecek. Minik notlar halinde duygu günlükleri tutabilirsin. Sevdiklerinden zorlandığın zamanlarda destek isteyebilirsin. Kendine şefkat gösterebilirsin. Tıpkı bir arkadaşına gösterdiğin gibi. İçinde sarıp sarmalaman gereken, iyileşmeyi bekleyen yaralı küçük bir çocuk var ve sen artık ona iyi gelmek zorundasın. Ona sevgiyle bakması, sevgiyle büyütmesi, şefkatle sarılması gereken kişi artık sensin. O çocuğu yalnız bırakma. Yalnız bırakıldığı zamanları da artık sen telafi etmeye çalış.